Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz köpeklerde otur çalışması. Köpeğimize oturu nasıl öğretiriz? Bunu size kısaca anlatmaya çalışacağım. Bir teknik var. İkisinden de bahsedeceğim size. Daha önceden ki videolarda görmüşsünüzdür. Bu odaklanma çalıştığımız köpeğimiz Luminara. Gel kızım, gel. Gel, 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 gel. Şimdi eğitime başlamadan önce öncelikle köpeğinizin ihtiyaçlarını karşılaması için kayışını bırakacaksınız, salacaksınız. Köpek çiş kaka ihtiyacı varsa öncelikle bunu giderecek. Eğitim esnasında köpeğin kafası tamamen sizde olması için eğitime başlamadan önce köpeği motive etmek amaçlı birkaç tane mamanızdan köpeğinize yedireceksiniz. Bu çalışma esnasında yere düşenleri köpeğinizin almasına müsaade etmeyin. Mamanız yere düşerse köpeğinizin yemesine müsaade etmeyin. Şimdi köpeği birkaç tane verip heveslendirdikten sonra sevk kayışınız köpekte mutlaka ve mutlaka takılı olacak. Daha önceki videolarımızda işte sevk kayışı takılı eğitim mi olur tarzı falan filan bu şekilde yorumlar geldi. Evet arkadaşlar, eğitimde sevk kayışı takılı olur. Bunu köpeğinize takın, sevk kayışına köpeğinizi alıştırın. Köpeğimizi birkaç tane mama vererek köpeğimizi önce piş piş piş, Lami gel kızım. Kendimize köpeğimizi ufak ufak alıştırdıktan sonra birinci teknik olan köpeğimizi yanımıza alma. Şimdi köpeğimizi Lami yanımıza aldıktan sonra köpek bize temas eder şekildeyken yes. Köpek tam bize baktığında, oturduğunda clicker'a basıyoruz, mamasını veriyoruz. Şimdi hareket ediyoruz. Lumi, Lumi, gel kızım, gel, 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 gel. Köpek oturdu, clicker'a basıyorum, mamasını veriyorum. Her seferinde aynı şekilde. Hareket, hareket, mamayla yürütüyorum. Durduğum zaman elimi hafif geri aldığımda köpeğim oturur. Clicker'a basıyorum, mamayı veriyorum. Bakın, yürüdüğüm zaman köpek benimle yürüyor. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Dönüyorum, duruyorum. Köpeğim oturdu. Köpeğim beni görmek için odaklanma çalıştığımız bir köpek olması sebebiyle beni görmek için sürekli yüzüme bakmak istiyor. Yüzüme bakması için de oturması gerekiyor köpeğin. Oturur oturmaz köpeği otura şartlıyorum ve klikere basıp mamayı veriyorum. Şu ana kadar köpeğe hiçbir şekilde otur, dur, bekle gibi bir şey söylemedim. Köpeğin ismini de çok fazla burada kullanmanıza gerek yok. Çünkü sürekli ismini söylerseniz, e bu köpeğin ismi Luminara. E Luminara gel, Luminara otur, Luminara yap derseniz söylediğiniz şeyin bir hükmü kalmaz, anlamı kalmaz. O nedenle ilk başta köpek burada yaptığımız şey komutu da vermeden Köpek oturması. Birinci sistem buydu zaten anlatmak istediğim. Köpek oturmaya kendi şartlanıyor. Yani köpeğe biz dışarıdan bir komut vermiyoruz. Bu değişik bir sistem. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Diğer sistemi de anlatacağım. Özellikle odaklanma, fokus çalışan köpeklerde köpek gelip sizi görmek için kendisi oturduğu anda klikere basıyorum, veriyorum. Sadece yaptığı davranışı ödüllendiriyorum. Şimdi birinci sistemimiz bu. Köpeğe herhangi bir şey söylemeden köpeğin otomatik oturması. İkinci sistem ise aynı şekilde devam ediyorum. Köpeğe bu sefer otur deyip böyle veriyorum. Evet, birinci sistem anlattığım gibi odaklanma çalışmış bir köpekte köpeğe herhangi bir şey söylemeden köpeğin kendinin oturması. Sanki burada köpek şöyle düşünüyor. Geliyorum, sahibim bana hiçbir şey demesine gerek yok. Oturuyorum, e bana ödül veriyor. Köpek bunu bu şekilde düşürüyor. Bunu bir miktar, bir süre böyle yaptıktan sonra hareketi isimlendiriyorum. Ve köpek dışarıdan herhangi bir komut, baskı, hiçbir şey gelmediği için birinci sistemde bunu daha fazla istekli yapıyor. Ama siz tecrübeniz düşükse ikinci sistemi yapın. Yani ikinci sistem dediğim şu sistem, değil mi? Gel kızım. Evet, köpeğin ismini söyledik. Köpeği hareketlendirdik. Köpeği hareketlendirdik. Otur dedik. Verdik. Otur dediğimiz anda köpek oturuyorsa köpeğinizi kontrol edin. Köpeğin mutlaka, mutlaka poposu yere değmiş olacak. Otur. Aferin. Tekrar hareket ediyoruz. Dönüyoruz. Geliyoruz. Otur. Köpeğimiz oturdu. Ödülünü veriyoruz. Mutlaka ve mutlaka köpeğin poposu yere değdikten sonra klikera basacaksınız. Erken basmayacaksınız. Klikera basacaksınız. Ödül bir saniye içerisinde köpeğe gelecek. Tekrarlayalım. Hani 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 hani. Evet, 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 evet. Otur. Çok güzel. Hani? Evet. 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 Na na na. Evet. Evet. Otur. Na. Otur. Yes. Yes. Güzel. Ne? Otur. Nine. Yes. Bu tarz yavru köpeklerde özellikle üzerinize atlama olur. Üzerinize atladığında köpeğe aşırı derecede kızmanıza gerek yok. Küçük bir hayırla köpeğinizi düzeltin. Aldık. Karşımıza aldık. Köpek oturdu. Tekrar harekette otur. Clicker'a bastım. Mamasını verdim. Clicker'ınız yoksa kliklemeyi ağzınızla da yapabilirsiniz. Ya da herhangi bir şey bulup ses çıkaran onunla da klikleme yapabilirsiniz. Ucuz bir şey. Hepinizin almasını tavsiye ederim. Ama yoksa alamıyorsanız şu şekilde de yapabilirsiniz. Hayır.
Şu şekilde de yapabilirsiniz. Getirdim. Şimdi bu köpek clicker sesine alışık. Otur. Aferin. Ağzınızla herhangi bir ses çıkarıp köpeğe sürekli bu sesi alıştırıp klik sesiymiş gibi köpeği bu şekilde de oturtabilirsiniz. Otur. Güzel. Evet. Evet. Bu tarz eğitime yeni başlayan köpeklerde otur. Bu tarz eğitime yeni başlayan köpeklerde ilk çalışmalarınızı beş dakika ile sekiz dakika arası tutun. Daha fazla uzun tutmayın bu çalışmaları. Köpeğiniz bu işten sıkılmasın. Yani bu iş köpeğiniz için hep keyifli bir şekilde geçmesi lazım. Mamayı verdiğim şekil şu. Bakın. Köpeği yanıma aldığımda avcumun içine mamayı şu şekilde koyuyorum. Kameraya yakından göstereyim. Mamayı şu şekilde tutuyorum avcumda. Köpeğin burnu buraya girecek şekilde. Bakın. Mamayı bu şekilde tutuyorum. Köpeğin, bakın elim sağa sola şu şekilde otur değil. Köpek tamamen bana temas ederken köpek benimle fiziksel bir temas sağlayacak. Köpek benimle bedeni bir temas sağlayacak. Benim bedenime bedeni değecek. Ve ondan sonra köpeğin burnunun üstünden bu şekilde veriyorum. Mamanın veriliş şekli budur. Hiçbir zaman mama, köpeğe mamayı bu şekilde gösterip köpeği elime şartlamıyorum. Burada amaç köpeğe karnını doyurmak değil. Burada yaptığı hareketi verdiğimiz mamayla ödüllendiriyoruz. Köpeğin karnını doyurma amaçlı bir çalışma değil. Yani avuç avuç bu şekilde mama vermiyoruz. Aldım, köpek hareket etti. Yanıma aldım köpeği. Köpeğimin yanımda hareket etmesini istiyorum zaten. Köpeğimin bu şekilde hareket etmesini istiyorum. Bakın, köpek benimle bir temas ediyor. Benimle temastan kaçınmıyor. Oturdu. Tekrar yapalım. Yürüdü. Oturdu. Klikledim ve verdim. Köpeğinize çok fazla övgü yapmanıza gerek yok. Her seferinde aferinler, sevmeler, sarılmalar yapmanıza gerek yok. Zaten köpek ödülünü alıyor. Küçük bir aferin, aferin kızım, aferin oğlum gibi küçük şeyler geldik, otur. Diğer bir teknik olan tekniği size göstermiyorum. Yani köpeği yanımıza alıp şu şekilde köpeğin kalçasına otur, otur, otur diye bastırmak. Bu pozitif eğitimin içerisinde pek yok. Yani Bizim amacımız köpek her şeyi kendi yapsın. Kendi yaptıktan sonra da biz sanki o yapıyor da biz onu ekstra ödüllendiriyormuşuz gibi köpek düşünsün. Köpek bu işi, ya ben işte geliyorum, işte Ergün'ün yanına gidiyorum, gidiyorum oturuyorum, adam klikliyor, bana mama veriyor. Köpeğin düşüncesini bu şekle getirmek istiyorum. Bu şekle getirirsem köpek her şeyi kendi isteğiyle yapmış olduğunu düşünüyor. Hayır. Evet. Gel. Değil mi? Tekrar yürüyüş esnasında köpeğimi yanıma alıyorum. Yürütüyorum. Elim mamada. Yürütüyorum. Otur. Komutu da çok fazla uzatmayın. Yani otur, otur değil. Aldık köpeği yanımıza. Köpeğin anlayacağı şekilde köpek zaten sit. Köpek söylediğimiz şeyin tonuna bakıyor. Tonuna bakıyor, tonunu anlıyor. Yani sit. Yes. Yani köpek sizin nece konuştuğunuzla ilgilenmez. Köpek beden dilinizle ve ona anlatmak istediğinizle ilgilenir. Onun için söylediğiniz kelimeyi, söylediğiniz komutu köpeğe anlayacağı şekilde net bir şekilde söyleyin. Evet, aynı zamanda burada otur çalışırken, bunun ilerisini yatı da çalışırken aynı şekilde olacak. Oturu çalışırken köpeğimizi yürüttüğümüz için zaten aynı zamanda da köpeğimizle koordinasyonla odaklı da bir yürüme yapıyoruz. Sadece mamaya değil. Mamayı gösterdik, aldık, getirdik. Otur. Yes. Bu kadar. Yani elimi şöyle açıkta tutmuyorum bakın. Bu önemli olan konu bu. Tekrar burada gösteriyorum. Elim bedenime yakışık, köpeğin ağzına tutmuyorum. Köpek kendisi hamle yapıp alıyor. Yes. Köpek, yani tutup köpeğin ağzına sokmuyorum. Geldim, yürüdüm, yürüdüm, gel. Yürüdüm, durdum, otur, yes. Yani elim bedenime yapışık. Köpeğinizin sizinle temasını arttırmak istiyorsanız köpeğin hamle yapmasını bekleyin. Bakın. Yes. Köpek hamle yaptı. Clicker'ın sesine alışık olduğu için zaten clicker'ın sesini duyar duymaz köpek mamasını almak için uzanıyor. Bu işe ilk başladığınızda köpeğinizi alıştırırken kendiniz de bu şekilde geldiniz, çöktünüz. Evet, köpeğiniz geldi, yemek istiyor. Nein. Köpeğiniz geldi. Elinizi hafif yukarı kaldırdığınızda köpeğiniz otomatikman oturacaktır. Bakın. Köpeği alıştırmak için yürüdünüz, geldiniz, köpeği karşınıza aldınız. Elinizi yukarı kaldırırsanız köpek otomatikman oturmak ister. Tekrar yapalım. Gel. Al, kaldırdım. Bakın otur. Oturdu. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Köpek bir süre sonra buna alışacak.
Yes. Karşıdan verirken de mamayı, bu sefer eğer köpek karşınızdaysa yanımızda olduğu gibi bu sistemle değil, şu sistemle verin. Avcumuzun içinde bu sefer avcumuzu ne yapıyoruz? Aşağıya doğru açıyoruz köpek rahat alsın diye. Yanımızdayken tam tersiydi. Nasıldı? Bu şekilde. Bunlara dikkat ederseniz köpeği elinize değil, köpeği sürekli kendinize odaklayacaksınız. Bakın, elimde mama var. Yes. Daha önceden odaklanmada çalıştığımız gibi. Kısa kısa diğer konuları da yapabilirsiniz. Yes. Tekrar edelim, yürüyelim. Nine. Let me. Aldım. Köpek tamamen bende şu anda. Otur. Yes. Burnunun üzerinden verdim. Elinizi çok sağa sola açarsanız, sağa sola bakarsanız, elinizde sigarayla şununla bununla eğitim yapmaya kalkarsanız köpek size odaklanmaz. Köpeği her zaman hissetmeye çalışın. Temasınızı arttırın köpekle. Köpek size temas etmekten çekinmesin. Çoğu köpekte sahibiyle arasında temas problemi var. Köpeğin yanına geçersin, köpek karşına geçer. Çünkü köpekler sürekli sizi karşıdan görmek isterler. Odaklanma çalıştıktan sonra, köpeği yanınıza almaya başladıktan sonra köpeğiniz bu konuma gelir. Günde iki kere beşer dakikadan otur. Bunu çalışırsanız bir hafta içerisinde köpeğiniz hem yanınızda çekmeden yürümeye başlar hem de sizinle sürekli bir göz teması kurmaya başlar. Yes. Köpeğinizle göz göze gelme sürenizi artırın. Bütün yapacağımız çalışmalarda odaklanmanın faydasını göreceksiniz. Köpeğinizle ne kadar çok uzun süre göz göze gelebiliyorsanız, yes, size faydası olacaktır. Evet, şimdi köpeğimiz de zaten şu anda süre video için biraz uzun olması sebebiyle köpeğimiz de biraz ilgisi dağılmaya başladı. Köpekle çalışmalarınızda bitirdiğinizde olayı ilgi düşükken değil, en yüksekteyken, en zirvedeyken bırakın. Onun için size beş dakika ile sekiz dakika arasını söyledim. Yani ilgi dağılmaya başladığınızda köpeğin çalışmasını bitirirseniz bir dahaki çalışmaya o modda başlarsınız. Ama yüksekteyken bitirirseniz bu sefer yüksek enerjiyle başlarsınız. Bu yüksek enerji şu değil. Çıkınca böyle sürekli üstüne atlasın şu bu değil. Çıkınca zaten köpek bir koşacak, bir rahatlayacak, bir çişini kakasını yapacak, bir stresini atacak. Ondan sonra eğitime başlanacak. Eğitime başladığında köpek geçen sefer bitirdiği güzel şekilde köpeğin aklında kalması her zaman için iyidir. Otur da bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi çok zor değil. Basit bir çalışma.
Kanala abone olmayı unutmayın. Eğitim serimizin devamı da gelecek. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.